Evet. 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 Yani ben, ben yavşak bir adam değilim ki. Delikanlı bir adamım. Heyecanlıyım. Efendim? Çapraz. Mantar yarası, yüreğin yarası. Bilmiyorum hani. Mesela bak düştü. Dedim ki yani bir aslında bir manada da baktım yani böyle bir şey olmaz zaten falan filan. Falan gibi oradan. Ben şimdi renginde bir şey olmadı. Yani şimdi onu o ülke olamaz. Değil mi ablacığım? Biz Türk milletiyiz, biz Türk bayrağı var sonuçta orada. Araya sokuldu artık. Böyle olmaz.
Eyvallah hocam, seni sormalı.
Sergiye renk kattı yani.
Kameram çekiyor.
Niye olmasın? Hani neden olmasın?
Beni çekiyor dedim, sakın çekme. Geri alıyor.
Şunlar Rüstem mi? Ah be abi. Enlerdenim. Ömrüm geçti hazanla hüzünle, hislerim şiire döndü çilemle. Ak kağıt üstüne kara kalemle. Dövmeyle yapacağım.
Evet.
İşte o da olmuyor. Onun kalemlik olmuyor. Fatma abla. Biraz zor oluyor. Şöyle olacak birader.
İşte. Bunlar binde biri mi diyelim, binde onu mu diyelim, ne diyelim.
Tamam. Beraber şey yaptığımız dönemlerde böyle bir
Dışına şöyle.
Kitap okuyorum. Oradaki kahramanın hayatını gözümde canlandırıyorum. Onu ben
Esas motto o yani.
asıl işte merak ettiğim var. Ve hepsi bir kitaptan esinlenme. Bazısı bir gördüğüm haber.
Ee, eğitim enstitüsünü e, bitirdim. Öğretmenlik hayatım var. altı yıl. Bu altı yıllık süreçten sonra e, ticarete atıldım. Ticarete atılmakla beraber iki bin on sekiz yılına kadar e, ticari ticaret yaptım.
E, bazı sıkıntılardan dolayı ticareti bırakmak zorunda kaldım. E, şu anda da o dönemi e, atlatabilmek veyahut da o dönemden e, kurtulabilmek için daha önce yaptığım ama çok üzerinde durmadığım resim üzerinde yoğunlaştım ve e, oradaki sıkıntıyı, oradaki problemleri resimle, resim bana bir terapi oldu. Yani bu resimler ortaya nasıl çıkıyor? Bu resimler işte çok kitap okuyorum. Çok kitap okuduğunuz zaman hayal dünyanız genişliyor. Hayal dünyası genişleyince mutlaka etkilendiğiniz olaylar veyahut da okuduğunuz e, herhangi bir şeyde etkilendiğiniz e, mekanlar e, beni bu resimleri yapmaya sürüklüyor ve ortaya bu resimler çıkıyor. Görenler beğeniyorsa veyahut da görenler takdir ediyorsa benim için en büyük kazanç da odur. Yani biz o tarafın maddi tarafı falan filan, ben o tarafına hiç bakmıyorum. Ee, önemli olan benim manevi hazı veyahut da ruhsal anlamda dingin tutması. Yani benim en büyük şeyim o. Serginin, açacağımız serginin de ismini Dolu Yağarken Yürümek koyduk. Bunun amacı da veyahut da bu ismi koymamızın amacı da güneşli bir havada yürürken bulutlu, kara bulutların gelmesi ve dolunun yağması sonucu ortada kalmak, ortada kaldıktan sonra sığınacak bir yer aramak. Sığınacak bir yer, bir yerde ben resimde buldum. Ee, dikkat ederseniz yaptığım resimlerde de nokta veyahut da çok yoğun çizgiler var. Onların her, her biri bir e, sabır çizgileri veya sabır noktaları diyelim. Bu sabır noktaları da şöyle e, bir terapi anlamında algılayalım, e, bir tedavi anlamında algılayalım. Ben e, o süreci resim yaparak atlattığıma inanıyorum. Ve e, gençlere de bunu tavsiye ediyorum veyahut da tüm yaşayanlara mutlaka e, böyle sıkıntılı anlarını bir el beceriyle veya bir, sanat, bir sanatıyla e, rahatlayacaklarını veya o geçiş dönemini bu şekilde atlatabileceklerine inanıyorum. Çünkü ben bunu birebir bizzat yaşadım.